Drama Adası'nın bir önceki bölümünde bendeniz uyduruk bir ödül törenini sunmaya gittiğim için programda yerimi şef devraldı. Ve şef kampçılara karşı gerçekten de çok acımasızdı. Onları ormana atıp başınızın çaresine bakın demekle kalmadı. Bir de korkunç yaratık Şaşkua Vanakva'ya karşı yalnız bıraktı. Çılgın gibi kaçtılar, şimşek gibi kaçtılar derken kalabalık bir yarasa mağarasına girdiler. Büyük bir hata olduğunu söylemem lazım. Kızlar çok geçmeden yenilgiyi kabul ettiler. Ganimeti paylaşmak iki erkeğe kaldı. Ama kızlar onları oyuna getirip her şeylerini alıp kaçtılar. Gururlarını da kırmış oldular. Bir kez daha kanıtlandı ki güzel kızlar şapşal erkekleri daima alt edecektir. Sonunda utanç iskelesine giden asi çocuk Duncan oldu. Açlığa teslim olmuş 3 arkadaşını en heyecanlı yarış için geride bıraktı. İnanmıyor musunuz? O zaman size 3 kat meydan okuyorum. Sıkıysa izleyin. Şimdi Drama Adası başlıyor.
Sevgili ailem ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Kampçılar, yarı finale hepiniz hoş geldiniz. Bugün bütün yarışmacılarımıza bir ödülümüz var. Kahvaltıda dilediğiniz kadar krep yiyebileceksiniz. Doğru duydunuz. Bu güzel yiyecekler sizin için. Son kullanma tarihlerine az kalmış taze malzemelerle hazırlandı hepsi.
Evet, nihayet son üçe kadar gelmeyi başardım. Ters tavırlar insanı nerelere taşıyor, siz de görün işte.
Neyse ne, ben sonuna kadar kalacağımı biliyordum. Şoke olmadım. Asıl inanamadığım tuhaf gotik kızın da kalması.
Buna hep inanmak istedim. Gerçek olduğunu rüyamda gördüm. Ve sonunda o gün geldi işte. İstediğim kadar krep yiyeceğim. Evet!
Bu sabah krep yiyeceğiz. Bu sabah krep yiyeceğiz.
Çekinme, doldur. 3 kelime. İstediğin kadar krep. Krepler sende, mide de bende. <laughs> Doldur gitsin. Evet, evet.
Now you're talking, baby!
Evet, o parayı almak harika olur. Ama daha da harikası olabilir. Heather'ın yenilmesini sağlarsam.
Neyse ki karşımdakilerin biri ucubenin teki, diğeri çam yarması. Bana parayı şimdiden verseler bile olur. Yani lütfen. Bence kimin kazanacağını herkes biliyor.
Krepler, krepler, krepler.
Eğer kazanırsam Kamp Wawanakva'yı ben satın alacağım. Sonra da yakıp koca bir mezarlığa çevireceğim.
Krepler, krepler, krepler. <laughs>
Kazandığım zaman kendi dizimi çekip yayınlatmak istiyorum. Heather'ın gözünden dünya.
Ben kazanamam. Ama kazanırsam her güne nasıl başlarım? Krep yiyerek. Krepler minik minik güneşler gibi, içleri de yumuk yumuk eğlence dolu.
Ben şahsen burada bütün hayatıma yetecek kadar dram yaşadım. Yani Owen tamam da Heather'la 8 hafta bütün dişlerimi çektirmek kadar eğlenceli sayılırdı.
Bu eziklerle 8 hafta tabii ki bir kafayı yeme nedeniydi ama en azından Gwen'in yerini biliyorlar. Gelip bir an önce el koyabilirler. Yeşil Barış Örgütü de Owen'a zararlı madde damgası vurmayı bekliyordur.
Ama dünyanın bütün kreplerini sınırsız veriyor olsalar da paylaşacak dostların olmadıktan sonra hiçbir özelliği yok.
Evet, Owen şapşal şansı sayesinde birkaç yarışı kazandı ama beni korkutan onun hiçbir şeyden tiksinmeme özelliği diyebilirim size.
Klozet kapağı ne kadar da krepe benziyor, farkında mısınız? <laughs>
Üstelik tembel. Ah, tembel hayvan gibi bütün hareketleri yavaş çekiyor.
Herhalde tükürsem iyi olacak. <laughs>
Neyse ki Gwen güçsüz bir rakip. O kendini punk havalarına sokmuş nefesi kokan berbat saçlı bir zavallı.
Heather bütün gücünü içinin sınırsız kötülüğünden alan bir canavar. Ve düşüşü de bahse girerim o dev egosundan olacak.
Kampçılar, yarı finale hepiniz hoş geldiniz. Yapımcılar size yeni çılgın işkence bulamaz oldular artık. O yüzden de elenen kampçılardan bazı fikirler istediler. Anlaşılan onlarda çok varmış. Bize gelmiş geçmiş en hastalıklı, en iğrenç yöntemler buldular. Ve işte Drama Adası versiyonuyla karşınızda Çarkı Felek. Sırayla sayalım. Izzy, Trent, Cody ve Justin.
Noah ve Shauna, Lindsay, Beth, Tyler, Harold, DJ ve Jeff, Bridget, Duncan, Courtney, Eva, Katie ve Sadie ve evde okuyan kadın düşmanı kaba köy çocuğu Ezekiel. Hepsini bir araya topladık ve ortaya riskli bir oyun çıktı. Hadi sıkıysa oynayın da görelim.
Burası neresi? 5. sınıf mı? Bodrum katta pis bir dolapta 7 dakikalık cennet oynasaydık.
Evet. <laughs> İyi fikir. Öyle yapalım. Au!
Bütün yarışmacılar sırayla şişeyi çevirecekler. Şişe hangi kamçıda durursa yapacağınız şeyin ne olduğuna o karar verecek. İster kabul eder ve karşılığında bir cesaret ödülü alırsınız. İsterseniz de bir başka yarışmacıya devredip elenmesi için dua edersiniz.
Peki katılmayı net olarak reddedersek?
Bu iyi bir seçenek olmaz. Cesaret göstermeyi reddeden her yarışmacı buradan doğruca utanç iskelesine gönderilecek. Ezikler sandalına binecek. Kamp törenine katılamayacak. Yumuşak şeker yiyemeyecek ve 100.000 doları da kazanamayıp sadece rüyasında görecek.
Vay canına, ani ölüm etkisi yaratan bir eleme. İyiymiş.
Pekala. İlk olarak kim kendini küçük düşürmek istiyor ha?
Tamam neyse ne, bir an önce yapalım da bitsin.
Bakın şöyle bir şey var. Şefle biz aramızda bir bahse girdik de ilk kim kusarsa diğerine tam 100 papel ödeyecek. Pekala. Hadi bakalım partiye başlayalım. Duncan geldi. Owen'ın koltuk altını yala. Gwen, bunu kendin yapabilirsin. Ya da diğer iki arkadaşından birine devredebilirsin. <laughs> Her türlü birileri koltuk altı yalamaya hazır olsun.
Ben bunu Heather'a devretmek istiyorum.
İstersen bir dondurma külahı yaladığını hayal et.
Owen konuşma.
Yalnız külah olmadan.
Seni uyarıyorum.
Bir de kıllı tabii.
Oo, <laughs> vay canına. Öyle iğrençti ki neredeyse kusacağım dostum, neredeyse. <laughs> Neredeyse. Ezekiel geldi, bakalım neymiş. Ayak tırnağını çiğne. Yavaş, yavaş.
Gwen. Gwen yapsın bunu. Dikkat et, sakın yutma.
Hayır, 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 hayır. Hayır, yavaş çiğne dedi, yavaş.
Bitti. Mutlu oldun mu?
Hem de çok. Bunu Trent'in de izlediğini hayal ettim. İçimden bir ses seninle öpüşmeyi heyecanla beklemediğini söylüyor bana canım.
Sen kendine bak kıllı nefes.
Bat. Harold'ın çiğnediği sakızı tekrardan çiğne.
Tamam, kabul ediyorum.
Ne?
Aa, ama çiğnenmiş sakız. Yani Harold'ın çiğnediği sakız.
Biliyorum ama sakladığına göre demek ki bir özelliği var, değil mi? Kıvamı iyi. Hafif meyveli bir aroması var. Biraz da limon tadı aldım. <laughs> Sert ama keyif veriyor. Oh, yaz gibi. Oh, içi de çıtır çıtır.
İlk cesaret ödülünü Owen kazanıyor. Bir de tetanos aşısı var. Tabii istiyorsan.
Daha yok yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Sandığımdan daha da zor geçecek gibi.
Drama Adası'nda yarı finale tekrar hoş geldiniz. Bu kez yine ilginç bir yarışmamız var. Hadi sıkıysa çevir. Gwen, sıra sende. Külodunun içine bir tepsi buz dök ve erimeye bırak.
Bu mu? Bunu halletmek kolay.
Ben soğukkanlı, buz gibi duruşlu kız diye işte ona derim. Soğuk soğuk terli...
Yeter. Bedava ödülümü verin de gideyim.
Sıra bende. Ve ne çıkarsa kabul edeceğim. Gerçekten umurumda değil. O şapşalların bana üstünlük sağlamalarına asla izin vermem. Zaten ne kadar kötü olabilir ki? Owen'ın koltuk altını yalamış biriyim ben.
Üzgünüm.
Owen sus dedim.
Üst üste iki kez kötü oldu tabii.
Ciddiyim.
Özellikle de oramı asla yıkamıyorken. Ama istemediğimden değil. Hep unutuyorum da. Hey, gördün mü? Bu kez kusmadın.
Heather iyi misin? Pekala. Sıradaki etaba geçmeden Heather biraz daha yaşam destek ünitesinde kalacak. Bakın, şef bir şeyler yaptı. Fıstık ezmeli reçelli sandviç.
Güzel. Hadi Izzy, söyle.
Uyumakta olan bir ayıya mor pıtırcık yap.
<laughs> Evet. <laughs> Çok fena bir şey bu. <laughs> Mor pıtırcık ne oluyor? Aa, merhaba ayıcık, nasılsın? Sana sadece şöyle minicik bir çimdik atıp hemen...
Owen'ın nasırını yala.
Ya o siyah şey nasırmış öyle mi?
Ben ödülümü kullanacağım.
Güzel fikir. Ortak tuvaletteki klozetten pudra şekerli punch iç. Durum kötü değil mi Güven? Ödülünü kullanacak mısın yoksa çıkacak daha kötüsü için saklamak mı istiyorsun? Ne yapsan acaba? Ne yapsan?
Kabul ediyorum.
Gerçekten çok iğrençti. Şef, bittin sen. Yapma ama bu çok iğrenç. <laughs>
Herhalde Trent artık seni buharla dezenfekte ettirmeden asla...
Köpek maması ye.
<laughs> Aa, çok özür dilerim çocuklar.
Baby.
En iyiler hep bana geliyor.
<laughs> Pekala, hadi oğlum çök bakalım. Dostum, kullanabileceğin 2 tane ödülüm var. Hatta bunu rakiplerinden birine de devredebilirsin. Mesela ödül almamış olan birine.
Alt dudağında biraz reçel kalmış hayatım.
Sen git de kafanı tekrar klozete sok.
Sorun yok dostum. Köpeğim bu mamayı çok sever. Bakalım ben ne kaçırmışım? Öğrenme zamanı. <laughs> Bunda et tadı var.
Pekala, bu gerçekten de çok iğrençti. Bu ucubenin yapmayacağı bir şey yok mu ha? <laughs> Kimsenin çekilmediğine gerçekten inanamıyorum. Şuna baksanıza, Owen'ın 20 tane ödülü olmuş.
Yeah, baby.
Gwen ve Heather'ın işleri kesat. Ama merak etmeyin. Sizi motive edecek daha bol bol ödülümüz var.
Heather'ı yenmeme yardım edersen kazandığımı seninle paylaşırım.
Peki ya kazanamazsan?
Sana bir kutu donat ısmarlarım.
Sıkı pazarlık ediyorsunuz hanımefendi. Anlaştık. Grace, ben ödüllerimin yarısını bırakmak istiyorum.
Öyle mi? Pekala, emin misin?
Ne oluyor? Bunlar resmen bana karşı komplo kuruyor. Kesinlikle haksızlık var. Kurallar kitabına bak ve kurallar ne diyorsa onu yap. İkisi birlik olup beni oyunda yenmek istiyorlar. Böyle durumlar için mutlaka bir kural vardır.
Üzgünüm. Kurallara göre bu konuda bir kural yok. Hiç yok hem de. Şefin gizemli etlerinden yapılmış bir püreyi yemen gerekiyor.
Kimi seçsem, kimi? Heather.
Ah, nihayet nefes alacağım. Çünkü Lindsay'in kötü bir şey düşünmesi mümkün değil.
Oo, bunu sevmeyeceksin o zaman. Şef saçının yarısını tıraş etsin.
Ne?
Lindsay, harika.
Evet Heather, bakalım ne yapacaksın? Meydan okumayı kabul edecek misin? Yoksa utanç iskelesine mi gideceksin?
Hayır! Ha? Ha, ne?
Vay canına, gerçekten talihsiz bir kaza oldu bu. Ve Heather gidiyor demektir.
Sen neden bahsediyorsun? Kafamı kazıdı işte.
Doğru. Ama sen meydan okumayı kabul etmedin. Eğer etseydin yine kel olacaktın. Ama en azından yarışta kalacaktın.
Aa, hayır, bu çok ağır. Yazık oldu.
Aa!
Üzgünüm, kurallar böyle.
Hani az önce kural falan yok demiştin sen?
Evet, biliyorum, karmaşık bir durum. Ama sonuçta sen kaybettin. Onlar kazandı.
İnanmıyorum.
İnanamıyorum.
Yaşasın. <laughs> Evet.
Hey! İyi. Avukatım seninle temas kuracak canım.
Evet biliyorum. Ama daha önünde çok uzun bir yolun var.
Senin yolun çok daha uzun. Mahkemede her şeyini alacağım. Görürsün.
Ve kaldınız iki kişi. Haftaya bizimle olun ve 100.000 dolarlık çeki kimin alacağını görün. Drama Adası sizi bekliyor.
Drama mı istiyorsun? Beş parasız kalacaksın ve işsiz. Buradan Brad burnuna kadar bütün bloklarda rezil edeceğim seni.
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be.